Herkese merhabalar. Psikotik bozukluklar kişinin gerçeği değerlendirmesinin, muhakemesinin bozulduğu, diğer psikiyatrik hastalıklara göre daha ağır diyebileceğimiz bir hastalık grubudur. Grubun en bilineni şizofreni hastalığı. Psikotik bozukluklarda özellikle hezeyanlar ve halüsinasyonlar ön plandadır. Hezeyan derken kişinin herhangi bir ispat olmadan ve aksi kanıt gösterildiği halde kişinin inandığı düşünceler diyebiliriz. Örneğin kişi takip edildiğine, özel güç ve yetenekleri olduğuna, insanların ona zarar vermeye çalıştığına inanıyor olabilir. Konuşmayla, iknayla değiştirilebilecek düşünceler değildir bunlar. Halüsinasyonlar da kişinin var olmayan duyumları algılaması olarak özetlenebilir. Var olmayan sesleri duyması, var olmayan görüntüleri görmesi gibi. Şizofrenide en çok işitsel halüsinasyonları görüyoruz. Davranış bozuklukları, düşünce bozuklukları da psikotik hastalıklarda sık gördüğümüz belirtiler. Psikotik hastalıklar hem kişinin işlevselliğini, yaşam düzenini, sosyal hayatını bozduğu için hem de kişinin yakınları için yönetmesi zor hastalıklardır gerçekten. Mutlaka ilaç tedavisiyle müdahale edilmeli. Tedaviye ek olarak kişiye verilecek psikoeğitim, aileye verilecek psikoeğitim ve kişinin yaşam konforunu artırabilecek düzenlemeler çok önemlidir. Eğer böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız mutlaka bir psikiyatrist yardımı almalısınız. Kendinizde veya çevrenizde böyle bir şey gözlemliyorsanız. Sağlıklı bir yıl, sağlıklı bir hafta diliyorum.